Köfte ekmek. Sıcak köfte var.
Bir dakika.
Bir porsiyon mu? Köfte ekmek içi mi yoksa tabakta mı?
Ben avukatım.
Olsun, avukatlar köfte yemez mi?
Yerler.
Ee,
Ben bir iş için geldim. Zühtü Bey sizsiniz değil mi?
benim dersem başıma bir şey gelecek. Ben yeminliyim, hiçbir şeye karışmam kardeşim.
Hanımınıza muazzam bir miras kaldı.
Bana ne?
Ama siz de çok zengin bir insansınız artık.
Sana ne? Her boka maydanoz olma, hadi işine, işine bakayım.
Beyefendi ama ee, bana ne ya?
Aferin bana. Nasıl da yemini tutuyorum ama. Köfte ekmek, köfte ekmek var, sıcak sıcak.
Habucun abucun, Sürmene'nin en zengin kızısın.
Sen bizim canımızsın. Senin paranı pulunu biz koruyacağız.
Dedenden miras kaldığını duyunca bir sevindik, bir sevindik hiç sorma. İki sandık mermi yaktık sevincimizden, ha böyle! <laughs>
İsmail, sıkı tabancanı beline. Aa, şöyle. Düğünü derneği kızımızı boşatınca edeceğiz. Uy benim güzel kızım. O salak herifle evli kalamazsın. Seni boşatacağız.
Zaten evli sayılmam ki. Bana elini bile sürmedi. Düğünden sonra eve bile gelmedi.
Ne dedim, ne dedim? Ha bu dediğim bize hakarettir. O densizi hemen eve getireceğim.
Önce dövelim biraz akıllansın, sonra eve götürürük.
Hayır. Önce boşatalım, sonra dövelim.
Bağ kalırsa önce temizleyelim, sonra boşatırız.
İsmail, gene kafan çalışmıyor.
Bağ mı dedin?
Sana dedim.
Ne dedin?
Kafan çalışmıyor dedi.
Kime dedi?
Bir porsiyon daha Zühtü Usta.
Hazır ağabey. Buyur abi.
Sen ateşe daha köfte at usta, ben doymadım.
Olur.
Arkadaş sen köfteciler kralısın. Bu kadar temiz... Ah!
Ne oldu?
Elinin körü olan bu çivine!
Köfte çivisi herhalde. Köftede çiviyi yakalayana bir şişe gazoz hediye ediyoruz. <laughs>
Aslanım, geldi amcam bir tane kucaklasın seni.
Biz sensiz yapabilir miyiz?
Vallahi ne kadar özledik bilemezsin. Oh!
Bu kadar çok niye çalışıyorsun koçum?
Çalışan demir paslanmaz demez miydin sen?
Vazgeçtim artık, söylemeyeceğim.
Karına vagonla para kalmış, tebrik ederiz.
Bana ne? Ben eve gitmiyorum ki. Galiba boşanacağız.
Deli misin lan? Boşanırsan gebertiriz seni.
Var mı ulan böyle keleklik? Hadi yürü eve!
En iyisi hem dövmek hem öldürmektir.
Olmaz, öldürürsek tövemeyiz.
Birimiz dövsün, birimiz de öldürsün.
Evet, haklı. Biriniz dövün, biriniz de öldürün.
Mutlaka öldürelim onu.
İsterseniz öldürmeyin. Niye elinizi kana bulayacaksınız? Eşek sudan gelinceye kadar dövün daha iyi. Değil mi?
Doğru konuşay. Peki burada mı dövelim yoksa dışarıda mı?
Fazla gürültü yapmayacaksanız burada dövün. Peki ama kimi döveceksiniz?
Seni de.
Beni mi?
Boşanacak mısın? Boşanmayacak.
Kafanı kıracağım.
Ulan köpek yer misin, yemez misin?
Durun, yapmayın! Ne istiyorsunuz kocamdan?
Senden boşanmasını istiyorum.
Hı?
Sen bizim Celil'imiz olacaksın. Aileden biriyle evlendireceğiz seni.
Başkasıyla evlenmem ben, kocamı seviyorum.
Ha?
Seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Duydunuz mu? Beni seviyor işte. Zaten bana kızlar aşık olurlar. <laughs> Bu zavallı da birden çarpılıverdi. Havama.
Boşanmazsan dilim dilim keseceğiz seni. Öldüreceğiz.
Boşanacak mısın ula?
Boşanmayacağım ulan! Düşüneyim.
Allah!